Dur polis!
Herkese merhaba, dün akşam izlediğimiz 719. bölüm tek kelimeyle efsaneydi, özellikle Barış karakteri dizimize tam uydu ve ayrı bir hava kattı diyebiliriz. Şimdi ise gelelim asıl konumuz olan 719. bölüm ön izlemesi ve 720. bölüm fragmanına. Bildiğiniz gibi ön izlemede Ali bir anda ortaya çıkıp Hüsnü'yü vuruyordu. Ancak bunun 719. bölümde gerçekleşmesini bekliyorduk. Fakat beklediğimiz gibi olmadı ve bu sahne 720. bölüme ertelendi. Fragmanda Cevher'in Ali'yi etkisi altına aldığını ve kendisini yolcu şeklinde adlandırdığını gördük. Ayrıca fragmanın bir başka şaşırtan kısmı ise Pınar'ın da geri dönmüş olmasıydı. Ali ile Pınar'ın karşılaşmasını izledik ve Pınar çok şaşkındı. Fragmanın en sonunda ise Ali Hüsnü ile karşılaşıyor ve ne yazık ki Ali Hüsnü'yü hiç acımadan 3 kurşun atarak vuruyor. Şimdi ise ikinci fragmanı heyecanla bekliyor olacağız. Sizce yeni fragmanda neler göreceğiz, tahminlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere.